Kimse, artık kimse göremeyecek beni.
Ezel bir karar verecek. Ya yanıma gelecek ya da...
Ya da?
Eyşan, Ali, Cengiz. Üçünüz.
Ezel'i günahsız kadın da şeytan yaptın çıktın.
O kadını tanımıyorum ama Ezel'i tanıyorum ben, tamam mı?
Cengiz eve döndü. Elimin altında artık.
Akşama kadar vaktin var. Ramiz'i hallet.
Onlar abimi öldürdüler.
İsminiz?
Cengiz.
Ne arıyorsun ha? Bir dolap, bir kasa, şifresi olan bir şey yani.
Masumiyeti öldürmek kolaydır. Şiddet masumiyeti öldürür.
Sen ayağıma getireceksin Cengiz'i.
Ne yapmalarını engelleyeceğim?
Sana da abime yaptıklarını yapmalarını.
Ezel Bey burada beklesin.
Yetti mi be? Bitti mi be?
Ne görüyorsun Mert? Aşık olmak öldürür. Avcumda bir kuşun boynunu büker gibi sevişmek her seferinde öldürür masumiyeti.